Bitti mi?
Erkan yürü, Erkan yürü. Yürü abla, yürü abla, yürü, devam et. Çekiyor mu ya?
Gel. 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 Dur. Gel. Gel bakalım. Gel, gel. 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 Orada, oradalar bak. Burada, burada. Hadi. Gel. Süngerim var ama atmışlar. Bak gidiyor, pis sudan içiyor ya Allah'ım yarabbim. Adım Ayşe Ertaç. Irmak Mahallesi'nde oturuyorum. Irmak Mahallesi'nden Gaziemir Veterinerliği'ne gönüllü anne olarak 2007'den bu yana gelmekteyim. Haftanın 7 günü burada bulunuyorum. Kediciklerime bakıyorum. Yemeklerini evden yemek hazırlayıp getiriyorum. Şu var, belediyemiz her türlü imkanı sağlıyor. Kuru mamaları var. Ama ev yemeğini de sevdikleri için ben evden yapıp getiriyorum. Hastalarımız olursa veterinerlerimiz gelip yardımcı oluyorlar. Küçük bebekler olursa annesiz evime alıp götürüyorum. Orada büyütüp sahiplendiriyorum. Kediciklerime baktığım için çok çok mutlu oluyorum. Aynı zamanda Gaziemir Belediye Başkanımız Halil Arda'ya da çok teşekkür ediyorum. Beni onurlandırdılar plaketle ve o beni inanın hayatımda ilk defa bir <laughs> onur belgesi aldım diyebilirim. İnanın ağlamamak için kendimi zor tuttum. Ben 2007'den beri sokaklardayım. Bu canlarımız için. Ben başkanımıza tekrar teşekkür etmek istiyorum. Yaşım 71. Temmuz'da <laughs> 71 yaşıma giriyorum. O kadar mutluyum ki yaşımla da gurur duyuyorum. Kendimi çok genç hissediyorum ama nedeni şu canlarıma baktığım için. Bunlar bana hayat veriyor. Gerçekten bunları çok seviyorum. Severek geliyorum. 2 dolmuş değiştirerek geliyorum. Irmak Mahallesi. Ev kaydı dolmuşlarına binip tekrar belediye önünde inip tekrar bir dolmuşa binip hastane yokuşunu çıkıyorum. Elimde yemeğim, bu minnoşlarıma yemek vermek için ve belediye veterinerliğine geliyorum. Burada da çok güzel beni karşılıyorlar. Hepsinin <laughs> Ayşe anneleriyim. Ayşe babaanne diyorlar. Ve ben inanın buraya geldiğim zaman mutlu oluyorum ve mutlu olarak evime dönüyorum. Belediye veterinerliğimize annesiz yavrular geliyor. Burada da anne olmadığı için ben o bebekleri alıp evimde bakıyorum, biberonla besliyorum. Sahiplendirmeye çalışıyorum. Sahiplendiremediklerimi de evimde bakıyorum. Bahçem çok geniş ve orada besliyorum bebeklerimi. Adım Ayşe Ertaç. Irmak Mahallesi'nde oturuyorum. Irmak Mahallesi'nden Gaziemir Veterinerliği'ne gönüllü anne olarak 2007'den bu yana gelmekteyim. Haftanın 7 günü burada bulunuyorum. Kediciklerime bakıyorum. Evden yemek hazırlayıp getiriyorum. Belediyemiz her türlü imkanı sağlıyor. Kuru mamaları var ama ev yemeğini sevdikleri için ben evden yapıp getiriyorum. Hastalarımız olursa veterinerlerimiz gelip yardımcı oluyorlar. Küçük bebekler olursa annesiz evime alıp götürüyorum. Orada büyütüp sahiplendiriyorum. Gaziemir Belediye Başkanımız Halil Arda'ya da çok teşekkür ediyorum. Beni onurlandırdılar plaketle. İnanın ağlamamak için kendimi zor tuttum. Ben 2007'den beri sokaklardayım. Bu canlarımız için. Ben başkanımıza tekrar teşekkür etmek istiyorum.
Köpeğe de gidiyorum. Gel.